Uzun yıllar el ameliyatlarıyla ilgilendim. Özellikle ameliyatında zorlandığımız kontraktür dediğimiz parmakların eklem hareket açıklığının yeteri kadar sağlanamadığı, büzüşük kaldığı ya da dümdüz kaldığı, bükemediği, büzüşükken de açamadığı pozisyonlarımız vardı. Bunlarla açık cerrahi işlemler yapıyoruz. Dünyada da rutin işlem açık cerrahidir. Fakat bu cerrahi işlemlerin başarısı oranı %8-10 arasında değişmekte. 3-6 ay sonrasında hasta ameliyat olmamış gibi eski haline dönmekte veya biraz daha durumu kötüye gitmekteydi. Acaba bu durumu nasıl çözeriz ameliyatsız diye düşündük. 10 yıllık bir Ar-Ge çalışmasının arkasından hayal ettiğimiz ürünü Erciyes Teknopark bünyesinde Lab Erciyes'i kullanaraktan 3 boyutlu modellemelerini yaptık. Daha sonra prototip aşamasını geçtik, prototipini ürettik. 2-3 hastada da uyguladık. Oldukça iyi sonuçlar elde ettik. Açık cerrahide hastaya genelde rejyonel anestezi uygulamaktayız. Onun anesteziye ait komplikasyonları ve açık cerrahi olduğu için enfeksiyon, yara yeri problemleri, bazen cilt dokusu yetmeyip diğer bir yerden donör sahadan cilt grefti ya veyahut da cilt flebi dediğimiz daha kompleks ameliyatlar gerektirmekte. Bu sistem bizim sistemimizde ise tamamen lokal anesteziyle yapılmakta. Toplam 5 ila 10 dakika sürmektedir. Sadece çivilerin girdiği yerlerde bir cerrahi işlemimiz olmaktadır. Cihaz vücuda yerleştirildikten sonra işte 3 derecelik düzeltmeler yapıyoruz günlük. Toplam vücutta kalma süresi cihazın uzatmayla birlikte bir aya yaklaşık kalmaktadır. 20-25 günü uzatma safhası, 5 günde adaptasyon süresi. Tarafını uyguladık. Diğer taraf için bir ara vermek istedik. Hasta 15 yıllık bir kontraktürü vardı. Yurt dışına gidecektik. Onu beklememize, gitmemize bile müsaade vermedi. Israrla şey yaptı ve hocam öbür tarafını da yapar mısınız? Ve diğer tarafını yaptık. Şu an vücudunda hastanın bulunmakta. Yaklaşık olarak 10 gün sonra da ikinci tarafını çıkartacağız. Hasta memnuniyeti oldukça yüksek.